Arkadaşlar kusura bakmayın, video kapandı. Yapamam, onu boşaltmaya video çekmeye devam ettim. Arkadaşlar da sıcak oldu, o yüzden saçımı bağladım.
Aç sesi aç.
Arkadaşlar şu anda yapıyorum aşağılara doğru iniyorum, <laughs> iniyorum, <laughs> iniyorum, <laughs> iniyorum. <laughs> Az kaldı. Arkadaşlar benim ne zamandır video atmama sebebim aslında video çekmeme istemem. Yani video çekmek istemiyordum o zamanlar. Öyle bir isteğim yoktu. Yani ne zaman video çekmek isterdim o zaman video çekiyorum ben. Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Sonra video çekmeye karar verdim. Video çekmek dedim. O aralar pek karışıktı yani. Video çekmek istemedim. Hatta video çekmeyi unuttum bile yani arkadaşlar. Sonradan işte öyle bir şeyler oldu yani. Neyse ben aşağı doğru geldim. Ben size şunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle çantamda ne var çekmişim, onu açayım bir. Arkadaşlar bir de şöyle bir video çekmişim. İsim bulamayınca, yani yazacak bir şey bulamayınca. Ay. Videomda size arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir de şöyle şeyler çekmişim. Doktor oyunu falan. Şöyle slaytlar var. Altta slaytlar falan var. Şöyle vlog falan bunlar. Göstereyim şöyle slide arkadaşlar. TikTok, Kwai falan. Şuralar hep slide. Şöyle bir okulu alışveriş yapmış slide falan. Bilmiyorum. Tekrar merhaba. Buna bir bakalım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Elim böyle. Nasıl? Gerçekten hiç tatmadım. Küçücük. Arkadaşlar şöyle Barbie video, misal video, şöyle kafe falan. Arkadaşlar slide de şey aldım, Barbie almıştım, onu çekmişim. Fenerbahçe Kardeş şey, 2018 sakın GTA San Andreas, slide, yine videolar, TikTok videoları.
Sen anlat kardeşler, TikTok videoları. Niye TikTok? Aa, Ecem'de şey bunu göstereyim.
Ali Koç başkan olacak, Zidane'ı alacak.
Neyse, evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer videomu beğendiyseniz ben sana basmayı, dur size korku çıkartayım şunu. Beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Ay ben oturamadım artık. Arkadaşlar bir de bizim evin karşısına bakın. A101 açılmış arkadaşlar. Görüyor musun? Neyse işte. Görüş. O neydi? Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Ay telefon. Ay telefon düşüyordu arkadaşlar. <laughs>